Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. 15 Temmuz gecesi neden MİT'teydi? Mehmet Görmez ayrıntılarıyla Haber 7'ye anlattı. Değerli izleyenler, Diyanet İşleri Eski Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez Haber 7'ye yaptığı açıklamalarda 15 Temmuz darbe girişimi sırasında neden MİT'te bulunduğunu anlattı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Görmez, gecenin ilk saatlerinde ben MİT müsteşarlığındaydım. Herkesin sık sık sordukları soru, Diyanet İşleri Başkanı 15 Temmuz gecesinde MİT müsteşarlığında ne gezer? Merak edilecek bir konu. Ben aslında bu soruya pek çok kez cevap verdim ama hala soru sorulmaya devam ediyor. Sizin aracılığınızla ben bir kez daha net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Evet, ben o gün gerçekten saat 20'den itibaren MİT müsteşarlığındaydım. Neden? Suriye'den daha önce Suriye Geçici Hükümeti'nde başkanlığını yapmış bir ilim adamı vardı. Bu ilim adamı 3 kez bana gelerek Suriye üzerinden Türkiye'ye yönelik tehditleri anlattı. O gün İçişleri Bakanlığımızı aradım ama ulaşamadım. İstihbarat Teşkilatı Başkanımıza bunun çok önemli olduğunu, kendisini göndereceğimi ifade ettim. Aslında daha önce biz bu randevuları talep etmiştik ama iptal edilmişti. Bu üçüncü kez de hocam siz de beraber buyurmaz mısınız denilmişti daha önce. Çünkü bizi ilgilendiren konular da vardı. Yani doğrudan Diyanet Teşkilatı'nı ilgilendiren boyutlar da vardı. Sonradan öğreniyorum ki aslında Genelkurmay'dan oraya gelmiş. Aslında gün boyu alınan ihbarı değerlendirip önlemler almakta meşgul olduklarını ben sonradan öğreniyorum. Hocam siz buradan ayrılmayın, bu gece zor bir gece olacak dendi. Henüz ben darbe olduğunu bilmiyorum. Biz de acaba ne olacak diye oturduk. Bir müddet sonra helikopter ve tarama sesleri duyulmaya başladı. Arkadaşlar ne oluyoruz dedim. Mahiyetini bilmediğimiz bir saldırıyla karşı karşıyayız hocam dediler. Bir kez daha ses duydum. Bir kez daha sordum. Üçüncüsünde de hocam güvenliğimizin açısından misafirlerinizle birlikte mahzene sığınabilmeniz gerek dediler. Zırhlı bir araç getirdiler ve hatta bir yelek vermek istediler. Ben yok dedim. Hızlı hızlı binmemi sağladılar. Daha sonra biz çok hızlı bir şekilde oradan ayrıldık. Fakat kavşaktan doğrudan yola devam etmeyip ara sokaklara girince ben hakikaten iyice şüphelendim. Onkoloji Hastanesi'nin oradan Anadolu Bulvarı'na indiğimizde telefonum çaldı. Telefondaki ben bir vatandaş deyip bir vatandaşın söyleyemeyeceği şeyler söyleyince önceki arkadaş hocam telefon üzerinden takip edilebilme ihtimalimiz var dedi. Ve artık darbe kesinleşmişti. Biz hemen kriz masamızı oluşturarak sabaha kadar hem bütün din görevlilerimize ulaşması gereken mesajları, il müftülerimize ulaşılması gereken mesajları göndermeye başladık. Hem de 5 ayrı televizyon kanalına tek tek bağlanarak kendimiz açısından bize düşen vazifeleri yerine getirerek yönetmeye çalıştık. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.